Merhabalar, hoş geldiniz. Bu yılın sayısı nedir? Numerolojik olarak etkileri nelerdir? Hep beraber e, onları inceleyelim istedim. E, biz yılın sayısına geçtiğimiz senenin genel etkileri ve o yılın bizler için neler vurguladığını e, numeroloji yoluyla hesapladığımız zaman buna yılın sayısı diyoruz. Yılın sayısıyla o yıl içerisinde ana gündemlerimizin neler olabileceğini e, şöyle kabaca e, hesaplayabiliyoruz, görebiliyoruz, gözlemleyebiliyoruz. Ee, özellikle de geçtiğimiz yılın e, sayısı kader sayımız ile aynı sayıya sahipse o yılın bizim için frekansının çok daha yoğun e, olacağını, çok daha yoğun hissedeceğimizi de e, belirtmek isterim. E, yılın sayısını hesaplamamız çok kolay. E, bunu örnekle e, size aktarmak isterim. E, diyelim ki e, sizin doğum tarihiniz on üç Şubat bin dokuz yüz yetmiş sekiz. E, biz on üç Şubat'ı alıyoruz ve bu yılın e, sayısı iki bin yirmi beş olduğu için bunları tek tek hesaplıyoruz. bir artı üç, Şubat'ın iki olduğu için artı iki diyoruz. Bu yılın sayısı da dokuz. iki artı iki artı beş, dokuz yapıyor. E, bunların hepsini topluyoruz ve çıkan sayıyı e, bir ile dokuz arasına indirgiyoruz. Mesela on üç Şubat olduğu için bir artı üç dört yapıyor. E, Şubat'tan iki geliyor altı. E, bu yılın sayısı da dokuz olduğu için altı, dokuz daha on beş yapıyor. Bunu bir ile dokuz arasına indirgediğimiz zaman ikisini topluyoruz ve altı rakamına ulaşıyoruz. Bu, bu yılı için bizim e, yılın sayısı oluyor. Şimdi yılın sayısı eğer bir olduğu zaman neler oluyor? Bir yılları eyleme geçme zamanları, yani bireyselleşme yılımız oluyor bizim. İdeallerimizi, ihtiyaçlarımızı belirlediğimiz, e, harekete geçmek için önümüze fırsatlar gelen bir yıl olur. Mesela kendi işimizi kurmak e, bir cesaretle ilgilidir. Daha önce cesaret edemediğimiz bazı işlere adım atmak yılı olabilir. Kendi işimizi kurabiliriz. Beklettiğimiz birçok konu ve iş içinde eyleme geçme senesi olur. E, bir yıllarının içerisinde çok fazla hareket vardır e, ve aktivasyon barındırır. E, doğru değerlendirildiği takdirde e, öne geçme ve hayatımızdaki beklettiklerimizi gerçekleştirme senesidir. E, bir sayısı yeni bir döngünün başlangıcıdır. E, çünkü bir ile dokuz arasında biz bir döngü tamamlarız. dokuzuncu yılımızda döngümüzü bitiririz ve bir ile beraber tekrar e, yeni bir döngüye adım atarız. Ve önümüzde bir ile başladığımız için tekrardan bir dokuz yıllık süreç başlar.
Yani başlangıçlarla bağlantılı bir yıldır. Ee, yeni başlangıçlar yapmak için çok uygun bir yıldır. Ee, yenilenme zamanı olarak da değerlendirebilirsiniz. Ee, eğer ki geçtiğiniz dokuz yıllık süreci doğru değerlendirdiyseniz ve ürettiyseniz bu yıldan itibaren de bunların artık hasatını alma zamanına geçebilirsiniz. Ee, bir yılları dönüş ve döngü zamanlarıdır. Ee, bu yıl içerisinde başlatmış olduğunuz e, işler, projeler, attığınız adımlar e, gelecekte sizi taşıyacak ve geliştirecek, büyüyecek olan e, projelere de işaret etmektedir. E, dediğim gibi durağan bir yıl değildir. İnanılmaz derecede koşturmanın olduğu e, ve agresyonun da çok yoğun olduğu, hakim olduğu bir yıldır. E, mücadele vardır, savaş vardır bir yılların içerisinde. E, yoğunlaştığımız, artık rutinlerin dışına çıktığımız bir sene bizleri bekler. E, ve bir yılları e, genelde bireysel olarak tercih ettiğimiz işlere yöneliriz. E, daha tekil bir zaman dilimidir. E, yalnız hareket ederiz. E, gruplarla e, ya da ekip çalışmalarıyla çalışmaya e, çok fazla uygun değildir. E, başkalarının beklentilerinden ziyade kendi beklentilerimize doğru yöneldiğimiz bir yıldır. Bu yılın rengi kırmızıdır bir yılının e, ve kendimizin e, cesarete ihtiyacı olduğu zamanlarda e, hayatımızda kırmızı rengini de tercih edebiliriz, kullanabiliriz. Eğer ki yılın sayısı iki ise, e, iki ilişkilerle ilgilidir. E, ikili ilişkiyi barındırır. Her türlü ikili ilişkinin yoğun olduğu bir yıldır. Evlilik olabilir, flört olabilir, arkadaşlıklar olabilir, sosyalleşme olabilir. Sosyal etkinliklerle de alakalı bir yıldır bu. Ee, bu yıl içerisinde birin tam tersine bireysel ihtiyaçlarımız daha geridedir. Ee, ve ikilerde birlikten güç doğar e, diye düşünülen bir yıldır. E, duygusal yönlerimizi ifade eder. O yüzden iki yıllarında duygusal yönlerimiz çok vurgulu olur. E, eğlenceyle alakalıdır. Daha çok eğlenceye, kendimize zaman ayırırız iki yıllarında. E, hayatın tadını çıkartmakla alakalıdır. E, yaşamdan zevk almaktır. E, cazibemiz artar. E, karşı cinsin e, dikkatini çekmeye başlarız. E, çevremizde ya da arkadaşlarımız arasında e, ilgi gördüğümüz bir yıldır. İki, aynı zamanda sanatla alakalıdır. E, eğer ki sanat ya da benzeri bir işle de uğraşıyorsak, e, yaratıcı tarafımızın e, daha yoğun olduğu, üretmeye dönük olduğumuz e, bir yıl olacaktır.
E, iki, e, bir de ikilemlerle alakalıdır. E, kararsızlığın e, daha fazla arttığı bir yıl, e, iki yılları. E, gitmek istediğimiz ya da e, gideceğimiz yönde e, seçimlerimizi yaparken e, sorgulamamız, kararsız kalmamız e, söz konusu olabilir. E, bu nedenle iki yıllarında duraksamalar da yaşanabilir. E, duygusal olduğumuz için hassasiyetimiz biraz artabilir iki yıllarında. E, duygusal ihtiyaçlarımıza daha dönük olabiliriz. Bu nedenle ikili ilişkilerimizi, evlilik konularını e, biraz sorgulamamıza neden olabilir. E, sevmek isteriz, sevilmek isteriz, değer görmek isteriz e, bu yıllarda. İki, e, bolluk ve bereket e, frekansının da e, arttığı bir yıl olur. E, bu noktada dikkat edilmesi gereken şey e, ikili ilişkilere çok fazla odaklanıp bolluk ve bereket kısmını e, kaybetmemeye, yani odak noktamızı biraz bolluk ve bereket kısmına da yöneltmeye çalışmamız gerekir. E, çünkü şans ve fırsatlar önümüze gelecektir. Duygusal kararlar verirsek bu şans ve fırsatları kaybetmeye sebep olabilir. E, iki yıllarında e, ayrıca dikkat edilmesi nok- gereken nokta alma ve verme dengesini iyi ayarlamak gerekir. E, ben bir ilişkiye ne veriyorum veya ben bu ilişkiden ne alıyorumu e, biraz sorgularız ve hesaplaşmalarımız olabilir bu konuyla ilgili. İki sayısı çocuklarla da alakalıdır. E, çocuk sahibi olmak isterseniz bu yıl içerisinde e, bunu tercih edebiliriz. Ya da çocukların olduğu bir projeniz varsa, e, iki ise eğer yılın sayısı, e, bu projeyi e, hayata geçirebilirsiniz. E, bir yandan da e, çocuğunuzla ilgili konular gündeminizde olabilir. E, çocuğun duygusal e, durumlarıyla ilgili analiz yapabilirsiniz. E, iki yıllarında biraz hayatın tadını çıkartmak lazım. Ve e, iki kendi çocukluğumuzdur aynı zamanda. Kendi çocuk, içimizdeki çocuğu da beslememiz gereken ve onu da biraz şımartmamız gereken bir yıldır. İkinin rengi ise turuncudur. E, içsel mutluluğunuzu e, kaybettiğinizde ya da içsel mutluluğunuza tutunmak istediğinizde e, turuncu rengini tercih edebilirsiniz. Eğer ki yılın sayısı üç ise bu ortaya çıkma ve parlama yılıdır. Zaten üç güneşle bağlantılıdır. E, kendi yeteneklerimizi fark ettiğimiz, e, ortaya çıkarmak istediğimiz e, noktalarımızı, görünür olmak istediğimiz e, noktalarda e, bizi destekleyen bir yıldır. E, ayrıca bu dönemde iyi organize olursak, iyi planlama yapabilirsek e, oldukça hareketli geçebilecek yıllardan bir tanesidir. Ve e, burada attığımız adımlar bizleri çok uzun yıllar boyunca e, başarıya taşıyabilir.
üç yılları bir yılı çok yoğun geçer. üç yılı bir kadar yoğun olmasa da yine de çok yoğun geçen bir yıldır. Mesela bir tanıtımınız varsa, bir açılışınız varsa, yeni bir iş başlangıcınız bu yıllarda bunu destekler. Mesela beklediğiniz bir terfi durumu varsa yine yılın sayısı üç olduğunda bu konular sizi destekler olacaktır. Dinlenme ya da geriye çekilme zamanı değildir üç yılları. Aktif olmak gerekir, ortada olmak gerekir. Ee, ve mesela yazı işiyle ilgileniyorsanız üç çünkü yazmakla alakalıdır. Ee, veya ya da yazmakla ilgili bir planınız varsa yine bu yıl içerisinde bu projenizi de devreye sokabilirsiniz. Ee, eğer ki bir yılında bir döngü başlattıysanız ya da bir işe adım attıysanız, bir projenizi başlattıysanız bu sene bunların gelişme zamanıdır. Ee, ya da bir senesini geçirirken düşündüğünüz projeler varsa bunları eğer hayata geçirmediyseniz e, buradaki yarım kalmış işleri de tekrardan e, ele alıp bunları geliştirip büyütebilirsiniz bu yıl içerisinde. E, başkalarına çok bağımlı olduğunuz konularda e, sınırlarınızı fark edebilirsiniz e, ve kendi bağımsızlığınıza geçmeniz için e, yeni fırsatlar, yeni koşullar yaratabileceğiniz e, bir yıl olacak. Enerjinizin çok yükseldiği ve dediğim gibi koşturmanın çok arttığı bir yıl sizleri bekler. üç yılının rengi ise sarıdır. Ee, Üçüncü çakranızı dengelemek, bazı konularda hayatı sindirmek istediğiniz noktalarda, ortaya çıkmanız gereken noktalarda yine sarı rengini e, kullanabilirsiniz. Eğer ki yılın sayısı dört ise bu izleme, anlama ve fark etme yılıdır. dört sayısı biraz sabittir. E, bayağı bir çalışmanızı gerektiren bir yıldır. E, fakat dört kalp çakrası ile alakalı olduğu için her neyle ilgileniyorsanız bunu kesinlikle sevdiğiniz, hoşlandığınız ve size mutluluk e, alanı açabilecek noktalara e, çekmeniz gerekir. E, dört kendiyle kalma yıllarıdır. Hayatı sorgulamak, yaşadıklarınızı deneyimlemek, içselleştirmek, e, bu gibi konularda çok kıymetli bir yıldır aslında. Eğer ki iyi analiz edebilirseniz bazı noktaları içsel olarak çok büyüyebileceğiniz bir yıl sizi bekliyor. Yani kısacası kişinin olgunlaştığı ya da olgunlaşmak zorunda kaldığı bir yıl olacak dört yılı. Sakin kalmak çok önemli bu yılda.
E, sabırlı olmak, acele etmemek, e, işlerinizi ve hayatınızı bu sakinlikle ele almanız gerekir. E, çünkü siz ne kadar acele ederseniz ve panik olursanız e, hata olasılığınızın çok artacağı bir yıl olacak. E, belki biraz yavaş geçecek, belki olaylar biraz yavaş ilerleyecek sizin adınıza ama her yaptığınız şey kendinizi sağlamlaştırma adına atılacak adımlar olacak. E, hız ve aşırı tempoyu sevmeyen bir yıl dört yılı. E, çok çalışmanız gerekebilir. E, kendi hayatınızdaki e, rutinleriniz e, belirginleşebilir. E, hayatınızla ilgili bazı şeyleri çok monoton hissedebilirsiniz bu zamanda. E, hep aynı şeyleri yapıyormuşsunuz hissiyatı oluşabilir sizlerde. E, ama bunun sebebi de aslında içeriye dönmemiz, düşünmemiz ve fark etmeye yönelmemiz adına aslında ilerleyecek her şey. E, o yüzden bu yıl içerisinde çok da fazla risk almadan e, devam etmemiz gerekiyor. Bilmediğimiz alanlardan birazcık uzak durmamız gereken bir yıl. E, hiç anlamadığımız, hiç tecrübe etmediğimiz konulara da bizi çok fazla destekleyen bir yıl değil. E, o yüzden ele aldığımız konuları, e, ilişkileri çok sağlam ve düşünerek e, devam etmemiz gerekir. Acele kararlar vermeden, e, kendimize alan açarak e, gitmemiz gereken e, bir sene olacak. E, kalbinizi kıracak, hassasiyetinizi e, sınayacak durumlarla karşılaşabilirsiniz bu yıl içerisinde. E, dostluklarınız sınanabilir, ilişkileriniz sınanabilir. E, hayata bakışınız ve kendinizi e, yeniden belirlemek durumunda kalabilirsiniz. E, çok duyguyu büyütmemeniz gerekiyor, çok saplanmamanız gerekiyor. E, eğer bu konuları e, iyi yönetebilirseniz kişisel gelişimde e, büyük farklar da yaratabilirsiniz. E, dördün rengi ise yeşildir. E, duygusal dengelenmeniz adına e, yeşil rengini e, bu yıl içerisinde kullanabilirsiniz. E, yılın sayısı beş ise değişim, dönüşüm ve özgürleşme yılıdır beş. E, bir önceki yılın artık durağanlığından çıkıp e, hızlanma zamanıdır. E, iletişim, kendini ifade etme e, çok vurgu yapar. Çünkü beş e, boğaz çakrası ile alakalıdır. Eğer ki eğitimle ilgili konularınız varsa bu yıl bunları e, değerlendirebilirsiniz. E, ders vermek ya da akademik çalışmalarla ilgili çalışmalar yapabilirsiniz. Bunlara yönelebilirsiniz. E, her türlü iletişimle ilgili, satış, pazarlama ile ilgili konularda sizi destekleyen bir yıl olur. Reklam yapma, işinizi tanıtma, e, işinizi geliştirme, e, bu kendi kişisel alanlarınızda kişisel eğitimlerle ilgili veya da benzeri çalışmalara yönelme e, bu yıl destekli olacaktır.
E, konuşma ve ifade yılıdır kısacası. E, diğer yandan özgürleşme ihtiyacınızın çok arttığı bir yıldır. E, özel hayatınızda size yük olan, e, zorlayan ilişkilere aniden nokta koymak isteyebilirsiniz. Bunları artık terk edebilirsiniz. Bir evden ayrılma söz konusu olabilir. Başka bir şehre taşınmak isteyebilirsiniz. Başka bir ülkeye taşınmak isteyebilirsiniz. Yani kısacası dörtte her ne kadar rutin varsa beşte de tamamen bu rutinleri bozma zamanıdır. E, alışılmışın dışındaki e, şartlara uyum sağlama yılıdır. E, dediğim gibi yeni bir ev alabilirsiniz, yeni bir iş alanına geçebilirsiniz, e, yer değiştirebilirsiniz, taşınabilirsiniz. E, değişimlerden korkmamanız gereken bir yıl bu yıl. E, eski olan hayatı değiştirme, yeniye adım atma zamanı. Yeni bir e, döngüye geçeceksiniz. Yani burada daha planlı olarak e, düşünceli hareket etmelisiniz. Ee, onun dışında seyahatler yapabilirsiniz, yeni yerler keşfedebilirsiniz. Ee, buralarda e, keyifli zamanlar geçirebilirsiniz. Beşin rengi ise mavidir. Ee, kendinizi ifade ettiğiniz alanlarda, rahatlamak istediğiniz noktalarda mavi rengini de kullanabilirsiniz. Eğer ki yılın sayısı altı ise e, burada sorumluluklar artıyor. altı sayısı aile ile ilgilidir. Ailevi konular önünüze çıkabilir bu yıl içerisinde. Özellikle ebeveynlerle daha fazla ilgilenmeniz gerekebilir. E, çok hareketli yıllardan bir tanesi değildir. E, ev alanları size daha iyi gelebilir. E, kendi aileniz ve sevdiklerinizle daha huzurlu ve mutlu hissedebilirsiniz. O yöne e, içsel olarak yönelebilirsiniz. E, çünkü bir önceki yılda daha bireyseldiniz. Burada ise tam tersi aile tarafına yönelmeniz daha e, yüksek e, ihtimal oluyor. E, fakat burada dikkat edilmesi gereken noktalardan bir tanesi sorumlulukları abartmamak gerekiyor. E, gereksiz yükleri üstünüze alıp e, kendinizi çok fazla yormamaya özen gösterin. E, mesela bir evliliğiniz varsa, ilişkileriniz varsa bununla ilgili e, taşlar e, yerine oturabilir. E, eşinizle, partnerinizle daha fazla vakit geçirebilirsiniz. E, ilişkinizle ilgili dengelemeniz gereken konular var ise e, bunları farkına varabilirsiniz ve bunlarla ilgili e, güzel gelişmeler sağlayabilirsiniz. E, onun dışında e, evde olmak dediğim gibi size her zamankinden daha fazla iyi gelebilir. Kendinizi çok huzurlu hissedebilirsiniz evin alanında. E, altı yıllarında sezgiler çok artar, rüyalar çok artar. E, bu psişik alanların gelişim gösterdiği yıllardır. E, daha önce hayatınızda hiç dikkatinizi çekmeyen bazı detaylar e, dikkatinizi çekmeye başlayabilir. E, inanılmaz sezgileriniz artabilir. E, değişik vizyonlar aniden e, hayatınızın bir parçası haline e, gelebilir. E, altı zamanlarında e, nazara ve e, kem göze biraz dikkat etmek gerekiyor. E, negatif e, kişileri hayatınızda çok fazla tutmamanız gerekiyor.
E, altı yılları genellikle derinlik kazanılan yıllardır. E, artık neyin ne olduğunu sezgisel olarak daha iyi fark ettiğiniz yıllardır. E, kendi sınırlarınızı daha iyi çizdiğiniz, e, başkalarının sizin hakkınızdaki bakış açısını daha net görebildiğiniz yıllardır. E, çok e, büyük çıkış yılı değildir altı. Daha disiplinli olunan, e, ev ve iş dengesini e, oturtturmanız gereken bir yıldır. E, bu yılın rengi ise çivit mavisidir. Kendi iç dengeniz ya da ruhsal frekanslarınıza destek vermek adına e, çivit mavisini kullanabilirsiniz. Eğer ki yılın sayısı yedi ise çok iddialı bir yıldır yedi yılları. Artık ortaya çıkma yılıdır. E, kendinizi göstermek, önemli adımlar atmak e, istediğinizde e, bu yılın e, frekansı sizi destekler konumdadır. E, yani kendi halinizde geçmez yedi yılları. E, gelişmelere çok açık bir yıldır. E, maddi konularda büyüme ve gelişme yaşanabilir bu yıllar içerisinde. Yeni bir iş, terfi, e, iş kurma, yani statünüzün artacağı bir yıl sizi bekler. E, ve yedi sayısı aynı zamanda yönetmek ve kontrol etmekle alakalıdır. E, hayatınız içerisinde kontrol edemediğiniz, iplerin sizin elinde olmadığı konularda artık kontrolü e, ele almak, kendi hayatınızı yönetmek, e, aile içinde, ilişkide baskın hale gelmek söz konusu olabilir. E, uzun süredir üstüne uğraştığınız, e, ortaya çıkmaya, çıkarmaya çalıştığınız konular var ise büyük bir çıkış yapma potansiyeliniz bu yıl içerisinde söz konusu olabilir. E, etrafınızın da sizin kapasitenizi fark etme yılı bu yıl. E, yedi yıllarında görünür olmak çok kolaydır. E, uzun süredir hazırladığınız bir tez vardır, e, bir kitap yazmışsınızdır, çıkartmamışsınızdır. E, bir projeniz e, çok uzun süredir kuluçka dönemindedir. Artık bunların çıkma zamanı diyebiliriz. E, dediğim gibi genel olarak yedi yılları ortaya çıkma ve ün kazanmayı desteklerdir. Bir sayısıyla beraber bu zamana kadar ne ektiyseniz artık e, bunları biçme zamanınız. bir ve iki yıllarındaki işlerinizin olgunluk dönemine girdiği yıllardır. E, bu yıl mücadelenin arttığı, hayata daha artık sağlam baktığınız, ideallerinizin netleştiği, istekleriniz açısından çaba harcamaya dönük olduğunuz bir yıl e, sizi bekler. E, bu yılın rengi mordur. Renk kendi iç dengenize e, ve ruhsal frekanslarınıza destek verecek e, bir renktir. Eğer ki yılın sayısı yedi ise çekip çevirme yılıdır. Etrafınızda, ailenizle, sevdiklerinizle daha fazla ilgilenmeniz gerekecektir.
E, aileyle beraber daha fazla vakit geçirme e, ya da artık şartların sizi buna doğru itmesi söz konusu olabilir. E, bir önceki yılda daha bireyseldik. Burada sekiz yılında daha duygusal ve sevdiklerimize daha dönük olduğumuz bir yıl bizleri bekler. sekiz yılı aslında hazırlık yılıdır. Neyin hazırlığı? Bir sonraki yıl artık dokuz ve bir döngüyü bitiriyor olacağımız için sekiz yılı daha çok toparlamamız, düzenlememiz gereken e,